Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Uzunca bir süredir gündemimizde olan F E D toplantısı gerçekleşti. Peki bunun arkasından Bitcoin tarafından nasıl bir hareketlilik beklemek gerekir? Bundan sonra ne olacak? Gerçekten rahatladık mı? Bundan sonra yön yukarı doğru mu? Yoksa tekrardan bir deneme sonrası aşağı yönlü Bitcoin tarafında geri çekilmeler görecek miyiz? Bunları konuşacağız, masaya yatıracağız. Bugün çok önemli iki tane event vardı arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi F E D toplantısıydı. F E D toplantısı ile ilgili karar ne oldu? Bundan sonra ne beklemek gerekir? Bunu konuşacağız. Bunun arkasından da arkadaşlar blockchain eventi vardı. İstanbul'da gerçekleşen dünyanın en büyük blockchain eventlerinden bir tanesi. Bugün oradaydık. Bitcoin ve blockchain'in geleceğini konuştuk. Olabildiğince sizlerle beraber paylaşımlar yapmaya çalıştık. Yarın da eventimiz devam ediyor. Dolayısıyla orada olan arkadaşlar için bizleri Twitter üzerinden yazması durumunda görüşme fırsatı ayarlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi gelin Bitcoin tarafına hızlı bir update geçeceğim. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar Bitcoin tarafında ne oldu? F E D tarafında nasıl bir karar geldi? Bundan sonra Bitcoin'e ne beklemek gerekir diye soracak olursanız. Şimdi bugün itibariyle arkadaşlar sabah saatlerinde şöyle bir açıklama yapmıştım. F E D tarafında faiz kararı seksen baz puan altında gerçekleşmesi durumunda Bitcoin tarafında yukarı yönlü bir rahatlama hareketi gelecektir demiştik ki burada görebileceğiniz üzere şu anda yirmi iki bin dolar seviyesine kadar bir hareketlilik yaşamaktayız. Peki şu andaki bir milyon dolarlık soru işareti şu. Bundan sonra bu yukarı yönlü hareketlilik sürdürülebilir olabilecek mi? Yani bir trend dönüşümü, bir trend kırılımı geldi mi? Ne beklemek gerekir? Bunu konuşacağız. Şimdi şunu söylemek isterim. F E D tarafında yetmiş beş baz puanlık bir hareketlilik geldi. Açıkçası piyasada daha agresif, daha şahin bir hareketlilik beklenmekteydi. Yani burada yüz ile yüz yirmi baz puan arasında bir beklenti vardı. Ama görebileceğiniz üzere yetmiş beş baz puanlık nispeten daha ılımlı bir hareketlilik geldi. Bunun arkasından Bitcoin tarafında yukarı yönlü bir hareketlilik geldi. Şimdi bizim için önemli olan durumlar nedir? Mikrodan makroya doğru gideceğiz. Şimdi ilk etapta günlük bazda grafiği açtığınızda hatırlarsanız sizlerle beraber burada iki tane senaryo paylaşmıştım arkadaşlar. Bu senaryolardan bir tanesi şuydu. Bizim için önemli olan burada bir tane destek seviyemiz vardı ki bu yirmi bir bin altı yüz dolardı. yirmi beş Temmuz tarihinde paylaşmış olduğum videoda bu alanı kaybetmemiz gerektiğinden bahsetmiştim. Bu alanı kaybetmemiz durumunda aşağı yönlü tekrardan yirmi bin dolar seviyesine kadar bir hareketlilik yaşanabileceğini konuşmuştuk arkadaşlar ki şunu görmektesiniz, bu alanı kaybettikten sonra burada yaklaşık olarak yirmi bin yedi yüz dolar seviyesine kadar Bitcoin'de bir geri çekimi yaşandı.
Şu anda istediğimiz durum nedir diye soracak olursanız, yani buradaki Ascending Broad Wedge formasyonunun yukarı yönlü, yani bullish formasyonun çalışması için istediğimiz durum şudur arkadaşlar. yirmi bir bin altı yüz dolar üzerinde Bitcoin'in tekrardan destek bulması, yani bu alanın dirençten desteğe çevirmesi, bunun arkasından tekrardan yukarı yönlü bir hareketlilik bekleyebiliriz ki bunun ilk etaptaki seviyesi arkadaşlar yirmi üç bin iki yüz dolar olacak. yirmi üç bin iki yüz dolar niye diye soracak olursanız, hatırlarsanız sizlerle beraber şuradaki C P R indikatörünü paylaşmıştım. C P R indikatörüne göre arkadaşlar Temmuz ayı içerisinde ulaşmamız gereken üç tane hedef noktası vardı yukarı yönlü olarak. Bunlardan bir tanesi yirmi bir bin altı yüz dolardı. Bunun arkasından yirmi üç bin iki yüz dolar. Son olarak da arkadaşlar yirmi dört bin sekiz yüz dolar civarında yukarı yönlü bir fiyat hareketliliği beklenmekteydi Temmuz ayı içerisinde. Peki burada şu an neyi görmekteyiz? yirmi bir bin altı yüz doları ne yazık ki önceki günlerde kaybettik. Şu anda tekrardan bu alanı dirençten desteğe çevirmemiz gerekiyor. Bunun arkasından C P R indikatörünün ikinci hedef seviyesi olan yirmi üç bin iki yüz dolar seviyesine kadar yukarı yönlü bir hareketlilik görebiliriz. Bu alanın da dirençten desteğe çevirmesi durumunda arkadaşlar bir sonraki hedef noktası yaklaşık olarak yirmi dört bin sekiz yüz dolar seviyesi olacak ki bununla beraber aslına bakarsanız buradaki Ascending Broad Wedge formasyonunun yukarı yönlü olarak tetikleneceğini söyleyebiliriz. Peki burada dikkat edilmesi gereken kısım nedir diye soracak olursanız yine yirmi beş Temmuz tarihinde arkadaşlar size buradaki analizi paylaşmıştım. Şimdi bu analize göre şunu görmüştük arkadaşlar, Bitcoin fiyat hareketliliği ne zamanki yükseliş kanalı içerisinde hareket ederken herhangi bir sıkıntı yok. Ama ne zamanki buradaki yükseliş kanalının alt bandını arkadaşlar kaybediyoruz. Bunun arkasından Bitcoin tarafından aşağı yönlü sert geri çekimler gelmekte. Yine bakın burada benzer bir durum. Yukarı yönlü bir kanal hareketi var. Bitcoin high high formasyonu şekillendirmekte. Ama ne yazık ki burada tekrardan aşağı yönlü bir hareketin gelmesiyle beraber buradaki alanı, yani destek seviyesini kaybetmemiz sonrasında arkadaşlar Bitcoin tarafında aşağı yönlü sert geri çekimler gelmekte. En son hatırlarsanız buradaki kanalın üst bandını kaybettik. Bunun arkasından yukarı yönlü bir retest yaptık ama ne yazık ki tekrardan red yedik. Bunun arkasından aşağı yönlü olarak arkadaşlar yirmi bin yedi yüz dolar seviyesine kadar bir geri çekimi geldi. Dolayısıyla burada halen yükseliş kanalının altında olmamız sebebiyle dikkatli olmamız gerekiyor. Niye? Çünkü şu anda şunu görmektesiniz arkadaşlar. Bakın şu noktalar itibariyle bakın lower low, lower low formasyonları şekillenmekte. Dolayısıyla arkadaşlar ilk etapta burada dikkatli olması gerekmekte. Bunun bir diğer sebebi de arkadaşlar şudur. F E D toplantısı sonrasında özellikle Haziran ve Mayıs tarihlerinde şunu göreceksiniz arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse Haziran ayındaki toplantı ne zamandı? on dört on beş Haziran tarihindeydi. Hatırlarsanız yetmiş beş baz puanlık agresif bir hareketlik gelmişti. Burada neyi görmüştük bu toplantıdan sonra arkadaşlar? Bakın şöyle göstereceğim.
on dört on beş Haziran'a geldiğinizde şunu göreceksiniz. Bakın F E D toplantısı öncesi aşağı yönlü Bitcoin tarafında bir hareketlik geliyor. Bunun arkasından hemen toplantı sonrası ki burada yetmiş beş baz puanlık agresif bir hareketlik gelmişti. Bitcoin'de yukarı yönlü bir hareketlik, ancak bunun arkasından tekrardan aşağı yönlü çok sert bir geri çekilme gelmişti. Yine bunun arkasından bakın şurada bir önceki Mayıs ayındaki toplantıya baktığınızda üç dört Mayıs tarihinde gerçekleşti. Bakın biraz daha geri gidelim. üç dört Mayıs'a gelelim. üç dört Mayıs'ta arkadaşlar neyi görmektesiniz? Bakın burada toplantı öncesi aşağı yönlü bir hareketlik. Toplantı sonrasında yukarı yönlü bir pump hareketi, fake hareket. Bunun arkasından da Bitcoin tarafında aşağı yönlü çok sert bir geri çekilme. Dolayısıyla burada bu tür durumun yaşanmaması gerekmekte. Bu tür durumun yaşanmamasını istiyoruz. Buna bağlı olarak bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi, tekrar etmek istiyorum. İlk etapta yirmi bir bin altı yüz dolar üzerine Bitcoin'in kendini destek bulması. Bunun arkasından da arkadaşlar önümüzde bildiğiniz üzere bir haftalık kapanış var. Bu haftalık kapanışta istediğimiz durum, tekrar etmek istiyorum, iki yüz haftalık ortalamanın üzerine Bitcoin'in kendini atması, yani burada bir haftalık kapanış gelmesi ki bu da yaklaşık olarak yirmi iki bin sekiz yüz dolar seviyesine denk gelmekte. Bu alanın üzerine Bitcoin'in kendisi atmasıyla beraber tekrardan yukarı yönlü sağlıklı bir yükseliş başlıyor muyu konuşabiliriz arkadaşlar. Bu direnç seviyelerin desteğe çevirmemesi durumunda şunu söyleyebilirim ki burada önemli olan bir diğer senaryo da arkadaşlar şudur. Bakın görebileceğiniz üzere buradaki devasa bearish flag halen aktiftir arkadaşlar. Hedef seviyesi yaklaşık olarak on beş bin ile on dört bin dolar seviyesindeydi. Burada istemediğimiz durum şudur. Bakın yükseliş kanalı içerisinde Bitcoin ne zaman ki ilk etapta arkadaşlar yükseliş kanalının alt bandını kaybediyor. Bunun arkasına aşağı yönlü bir hareketlik. Sonrasında da yükseliş kanalının alt bandını, yani en sağlam destek seviyesini kaybetmesiyle beraber aşağı yönlü çok sert bir geri çekmenin geldiğini görmektesiniz. Bu formasyon her defasında tekrar etmekte. Bakın burada aynı durum söz konusu arkadaşlar. Alt bandın kaybedilmesiyle beraber Bitcoin'de yeni bir dip seviyesi test edildi. Bunun arkasından tekrardan benzer bir hareketlik içerisindeyiz. Şu anda görebileceğiniz üzere yükseliş kanalının tam olarak orta çizgisi, yani yirmi bin yedi yüz dolar seviyesine destek bulmayı başardık. Bu alanı kaybetmemiz durumunda, yani burada yirmi bir bin altı yüz dolar üzerine bir hareketliliğin gelmemesi, bir gün kapanışın gelmemesi durumunda tekrardan test edilecek olan seviyenin yirmi bin yedi yüz olduğunu söyleyebilirim. Bu alanı da kaybetmemiz halinde arkadaşlar aşağı yönlü olarak burada mutlaka mutlaka destek bulmamız gereken alan on dokuz bin dolar seviyesi olacak. Bu alanı hiçbir şekilde kaybetmek istemiyoruz. Niye? Çünkü önceki dönemlerde neyi görüyoruz arkadaşlar? Ne zaman ki alt bandı kaybediyoruz, Bunun arkasından Bitcoin tarafında çok sert bir geri çekimi geliyor. Buna bağlı olarak burada yirmi bin yedi yüz dolar seviyesinin kaybedilmesi halinde on dokuz bin dolar, on dokuz bin dolarda ne yazık ki destek bulmaya başaramazsak buradaki devasa bearish flag'in masada olabileceğini söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bugün için paylaşmak istediğimiz kritik önem seviyesindeki analizlerimiz bunlardır. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Yine bunun arkasından Twitter üzerinden bizleri takip etmiyorsanız yorumlar kısmına Twitter adresimizin linkini bırakacağım. Dolayısıyla şu ana kadar bizi Twitter üzerinden takip etmeyen arkadaşımız varsa Twitter üzerinden de bizleri takip etmesini tekrardan rica etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle görüşmek üzere.